Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi altı Ocak Salı. Şu anda öğle saatleri üzeri bu sohbeti gerçekleştiriyoruz. İnşallah güzel ve keyifli bir sohbet olacak. Bazı gerçekleri sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili kardeşlerim. Biliyorsunuz ben hayal görmem. Herhangi bir şekilde de olmayan şeyleri varmış gibi getirip önünüze koymam. İnsanları heyecanlandırıp onların duygularıyla oynamam. Onların hakkını yemem kardeşim. Benim özelliğim bir takım yaşanmış olan hadiseler üzerinden canlı örneklerle mevcut bir takım konuları getirip sizlerle paylaşmaktır. Önünü arkasını anlatarak sizlerle bazı meseleleri her zaman olduğu gibi paylaşıyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz. İşte e, şu günlerde transferin, ara transferin son zamanları yaşanıyor ve her zaman olduğu gibi herkes bilinen klasik özelliklerini yine ortaya koydu. Galatasaray bazı futbolculara talip oldu, alacağım dedi. İşte Fatih Terim de bunların isimlerini zaten açıkladı. üç dört tane futbolcu vardı. Kimler olduğunu biliyorsunuz. Bunların isimlerini açıkladı. Fatih Terim açıkladığı isimlerden birini, yani Onyekuru'yu aldı. Halil Dervişoğlu'nu açıklamamıştı ama o çocuk da sürpriz oldu. Bilmiyoruz tabii oynayacak mı oynamayacak mı onu bilemiyoruz. Ama bir tanesini aldı. Onun yanında ne demişti? Ee, Mısırlı e, Muhammed Mustafa'yı söylemişti galiba. Ve de Başakşehirli iki futbolcu İrfan Can ile Visca'yı söylemişti. Visca zaten gündemden çıktı. Öyle bir oyuncu artık söz konusu değil transferde. Kala kala kim kaldı? Bir İrfan Can kaldı. İrfan Can transferinde işte herkes kendine göre, affedersiniz ama kıçından bir takım şeyler uydurarak ortaya işte o şöyle dedi, bu böyle dedi, o yakınlaştı dedi, bu geldi, bu imzaya hazır, el sıkışıldı, görüşüldü, görüşülmedi. Herkes arkadaşlar bu meselede oynadı. Herkes oynadı. Öyle bir oynadılar ki işte özellikle harbiden Galatasaray'ı seven, gerçek anlamda Galatasaraylı, damardan Galatasaraylı olan kardeşlerimizin duygularıyla oynayıp işte kimisi abone e, çekmeye çalıştı, kimi bir takım işte reytingdi, kimi tirajdı, kimi şuydu, buydu, yalan dolan üçkağıtçılık ama affedersiniz ama iyi akılda kalsın diye söylüyorum. Hiç kimsenin de bir bok bildiği yok aslında. Hepsi palavra sıkıyor. Fakat ben on Ocak'ta, yani transferin daha başında bir sohbet yaptım. Bu sohbeti de sizlerle paylaştım ve benim arşivimde orada YouTube'da duruyor sohbet. Ve dedim ki Ali Koç bu İrfan Can Kahveci'yi Galatasaray'a verdirmez. Konu başlığımız buydu. Bakar, bakın orada açın. Sohbetin tamamı var. Şimdi oradan bir bölüm getirip e, size dinletmek ve zamanınızı almak istemiyorum ama transfer bitsin, noktalansın. O sohbetin önemli bölümlerini, yani on Ocak'ta sizlerle paylaştığım sohbetin önemli bölümlerini bir kere daha yeni bir sohbette hatırlatıp sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar.
Şimdi neden bunu söyledim? Çünkü hani derler ya, kış kışlığını, kuş kuşluğunu, puş da puşluğunu yapacak. Galatasaray'a karşı Fenerbahçe Başkanı'nın, bakın Fenerbahçe kulübünü demiyorum, Galatasaray kulübünü demiyorum ama bu iki camiayı yönetenler, gerçi şu sıralarda Galatasaray'ı yönetenler yok, bir başkan yok, bir yönetim yok, herhangi kimse olmadığı için Galatasaray'ı bu tanımın dışında bırakıyorum. Ama bugün Fenerbahçe'yi yönetenler, Fenerbahçe'nin başkanı, yöneticileri, işte sportif direktörü, aklınıza kim ne geliyorsa, hatta çaycısı, kapıcısı bile inanılmaz derecede başkanlarından aldıkları bir enerjiyle, cesaretle Galatasaray'a karşı müthiş bir öfke içerisindeler arkadaşlar. Ve onların bu öfkesi devam ediyor. Burada neye baktım tabii, neye bakacağım arkadaşlar? Bakın kim var? Kim var? Çavuş var arkadaşlar. Çavuş yine geldi. Ben sohbeti yaparken sizlere bir merhaba demek istedi. Çavuş'a siz de merhaba deyin. Çavuş da zaten bu konuda acayip e, uyuz vaziyette. Hırsını benim parmaktan alıyor. Benim parmaktan ne istiyorsa arkadaş, sanki ben ayartıyorum İrfan Can'ı ya. İrfan Can'ı, daha doğrusu Başakşehir Kulübü'nü ayartanlar başkası. Bunu gönderelim. Yoksa Koç'a, Ali Koç'a olan bütün gıcıklığını benden çıkaracak arkadaşlar. Neyse, işin esprisi bir yana, Fenerbahçe bu işlerde maalesef e, belden aşağı çalışıyor. Sürekli belden aşağı çalışıyor. Fenerbahçe'ye yakın olan işte adına yazar dediğimiz sözde işte bir takım yorumcular, onlar bunlar. Onlar zaten belden aşağı bırak daha başka yerlere çalışıyorlar. Onlar da puşluk almış başını gidiyor. Hepsi yalayıcı, yıkayıcı olmuşlar. Ben onlara kısaca lavuklar korosu diyordum ama bu tanım çok zayıf kalıyor, hafif kalıyor arkadaşlar. Onlara başka özellikler vermek lazım. Ya insanda biraz haysiyet olur, biraz gurur olur. Tamam, eleştirin, yapın, gidin istediğiniz, sevdiğiniz camianın yanında yer alın, yalayın, yıkayın. Hani birileri ceket yakıyordu, birileri bilmem kendini yakacaktı falandı filandı. O noktaya doğru gidildi. Ya ortada bir gerçek var kardeşim. Transfer tamam, transfer rekabet işidir. Birileri birilerine talip olur, o onu alır, bu bunu alır falan. Rakibine aldırmazsın ama bu kadar da olmaz ya. Bu kadar çirkinlik olmaz. Şimdi bakın, çok hiç uzaklara gitmeyelim. Ta geçmiş yıllardan, Cemil Turanlardan, işte bu Rıdvan Dilmenlere kadar, bilmem nerelere kadar bu tarafa doğru geliniyor. En son Beşiktaş'ta kapıştılar. Bu Mehmetler vardı biliyorsunuz. Bir Mehmet Topuz Beşiktaş formasını giydi, gittirdiler. Kayseri'ye parayı bastırıp Fener'e aldılar. İşte en son Mehmet Ekici hikayesi, Beşiktaş alıyor derken gittiler ona. Yani Fenerbahçe bu işleri hep yapıyor ama sorsanız abi hiç kimseye ayartmıyor. Başkanları çıkıyor abi kameraların içine utanmadan sıkılmadan baka baka diyor ki bu kulüp var diyor, hep ayartıyor diyor. Ulan kim ayartıyor ya? Nasıl ayartıyor? İşte söylüyorum, Mehmet Topuz Beşiktaş formasını giydi, aldınız. Mehmet Ekici Trabzon Beşiktaş'a veriyordu, aldınız.
Daha onun gibi işte gelelim ya, en yakına gelelim ya. Geçen sene yaşanan şu Vedat Muriç. Vedat Muriç her yerde ben Galatasaray Galatasaray'a gideceğim dedi. Adamı tehditle, şantajla, işte Rize Başkanı'nın e, Ali Koç'a yakınlığıyla, iş ortaklığıyla tepelerine tepelerine vurdular. Üstelik tüm kuralları ki federasyon nezdinde suç olan tüm kuralları açıktan sponsorluklar vesaireler verildi. Ki o transferin iptal edilmesi lazımdı ama federasyon federasyon takmadıkları için Vedat Muriç olayını biliyorsunuz. İşte en son bu Hakan Mert var ya, bir tane Mert Hakan mıydı neyse işte ismi. O futbolcu e çıktı bu adam oralarda buralarda dört işaretleri yaptı. Atılan tweetlerini hatırlıyorsunuz. Ben Galatasaray babama söz verdim o bu dedi. Sonra devreye girdiler abi. Ayartma mayartma diyorlar. Sivas'ın Kayseri'de maçı var abi. Gitti Fenerli bir yönetici. Kayseri'de otel odasında Fenerbahçe formasını giydirerek işte Mert Hakan'la bilmem şey çekti. Fotoğraf çektirdiler ama hiç kimseye ayartmıyorlar. İşte o bunların var ya küfürbaz Haydo menajerleri. Onu arar, bunu arar, onu ayartır, bunu ayartır. Her türlüsünü yapar. Bunlar böyle abi. Enteresandır. Çok güzel algı oluşturuyorlar. Kendileri yapıyorlar yapıyorlar ama karşı tarafa yıkıyorlar. Aynı Beşiktaş gibi. Beşiktaş hakemlerle onunla bununla geldi abi, liderlik koltuğuna oturdu. Hakkımız yendi diye ağlıyorlar. Ha dedim ya, Galatasaray sahipsiz. Galatasaray'da yönetici yok. Galatasaray'da başkan olmadığı için bunların anlayacağı lisandan cevap vermiyor. Ara sıra Galatasaray başkanı bir iki tane işte çıkış yapıyor. Bir tanesinde hatırlarsanız bas bas paraları Leyla'ya dedi. Herhalde sonra özür dilemiştir. O bitti. Sonra biliyorsunuz Oğulcan meselesinde bu e, Koç Ali Galatasaray'a döşedi yine. Her türlü e, centilmenlik kurallarını aşarak üstüne vazife olmadığı halde Galatasaray'a sallıyor. Onu tehdit ediyor, bunu tehdit ediyor. İşte senin haddin değil falan dedi. Eminim ondan sonra da özür dilemiştir. İşte şimdi bir de elin oğlu evin oğlu muhabbetinde güya aklı sıra espri yapıyor falan. Ama Galatasaray harbiden bu konuda sahipsiz. Fakat bütün bu sahipsizliğe rağmen peki bu Koç Ali niye bu kadar Galatasaray'a karşı öfkeli, kin ve nefret içinde, düşmanlık içinde Galatasaray'dan korkuyor arkadaşlar? Fatih hele hele Fatih Terim'in başında olduğu Galatasaray'dan inanılmaz derecede korkuyor. Ve bu korku, kabul edelim ki arkadaşlar, bu Koç Ali'nin kimyasını, dengesini iyice bozmuş vaziyette. Şimdi bu kime talip oldu işte? En son İrfan Can'a talip oldular. Şimdi İrfan Can'a talip olmaları oyuncuyu alacaklarından değil arkadaşlar. Tamamen, tamamen Galatasaray'a aldırmayalım. Galatasaray'ın oyununu bozalım ki hep dikkat ederseniz sona bırakıyorlar son anda. Yani biz almayalım ama Galatasaray da almasın. Galatasaray güçlenmesin. Galatasaray güçlenirse bizim aldığımız Mesutlar, onlar bunlar fosa çıkar. Biz şampiyon olamayız. Diğer takımları haklarız ama Galatasaray'ı haklayamayız gibi bir düşünce içerisinde hareket ediyor. Şimdi bu adamın belli ki Ki öyle, gerçek bu. Onun gençlik yılları, en güzel yılları Galatasaray'ın, adam hasta Fenerbahçeli ama onun en güzel yılları Galatasaray'ın başarılarını seyretmekle geçmiş. Ve buradan Galatasaray'a tabii Yalı'nın bahçesinde çoluk çocuk oralarda büyürken dadılar, işte uşaklar, onlar bunlar, herkes Fenerli ama bunlar masum masum bir kenarda oturuyorlar. Ya bu kadar zengin bir ailenin çocuğu nasıl olur da kenarda oturur, el alem kutlama yapar. Kin, nefret, öfke gitmiş, almış başını gitmiş. Galatasaray'ı yakalasa bir kaşık suda boğacaklar. Böyle bir kin ve nefret, öfke içerisinde. Fakat bu kin, nefret, öfke pek bir şeye yaramadı. Galatasaray yine şamp- şampiyon oluyor. Her türlü çamuru atıyorlar, dalga dümeni yapıyorlar. Oluşturdukları lavuklar korosuyla yapmadıkları rezalet kalmadı arkadaşlar. Olmadı. Yani bu Galatasaray ve Fatih Terim korkusu yüzünden Koçero yani Koç Ali iyice abi raydan çıktı. İyice kimyası bozuldu. Dengesi iyice bozuldu. Şimdi işte en son hamlelerini yapıyorlar. Düşünün ya, daha geçtiğimiz dönemlerde yok Fatih Terim'in federasyondan aldığı tazminat. Ya sana ne? Sana ne, federasyondan almış adam gitmiş üstelik çocuk esirgeme kurumuna bağışlamış. Yok efendim Fatih Terim'in sicili bozuktu. İyi, onun sicili bozuk da senin sicilin çok temiz yani. El alem senin sicilini bir kurcalamaya kalksa kim bilir ne haltlar çıkacak. Onu da geçtik abi. Sana ne? Sana ne? Kimse senin sicilinle ilgilenmiyor. Sana ne el alemin sicilinden? <coughs> Fatih Terim'in siciline sardı, ona sardı, buna sardı. Federasyon ellerinde, ceza kurulları Galatasaray'a, Galatasaraylı futbolculara, Fatih Terim'e abi verdirmedikleri cezalar, yapmadıkları eziyet kalmadı yani. Ama Galatasaray'da dediğim gibi adamın müthiş bir nefreti var Fatih Terim'e karşı. Şu fotoğrafa bir bakın arkadaşlar, anlayacaksınız. <coughs> Görüyorsunuz değil mi? Fatih Terim'e karşı bakışlarına bir bakın, arkadan bir bakışını bir bakın. Bütün gerçeği buradan göreceksiniz. Nasıl bir kin, nasıl bir öf- öfke, nasıl bir kıskançlık duygusuyla bakışını oradan anlarsınız çok rahatlıkla. Neyse arkadaşlar, şimdi gelinen noktaya tekrar bir daha dönelim. Gelinen nokta şu İrfan Can meselesi. İrfan Can'ı ben on Ocak'ta, ki tekrar söylüyorum, o sohbeti izleyin. Orada bugün yaşananların hepsini tek tek anlattım. Ee, neler yapılabileceğini, ki Göksel'in de sonuçta ipleri bunun elinde ki araya işte kimler girmiyor, kimler girmiyor. Aynen bu Vedat Muriç hikayesinde ve de e, Mert Hakan hikayesinde biliyorsunuz Rıdvan'ından tutun da işte bilmem kimin kardeşinin dıdının dıdısının dıdısı, onlar bunlar hep beraber seferber oldular ve Vedat Muriç'i Fenerbahçe'ye getirdiler. Hayır etti mi? Etmedi. Şampiyon oldular mı? Olamadılar. Tiyatroda İtalya'ya sattılar. Peki o futbolcu İtalya'da nerede? Yerlerde sürünüyor. Çöp muamelesi yapılıyor. Çöp de bile değil yani. Onu geçtik. İşte onun gibi daha başka oyuncular al, bu Mert Hakan'ı aldılar.
Ya alış şekilleri bir defa rezalet. Vay efendim Galatasaray bilmem ne tarihine kadar para vaat etmiş de utanmadan bazıları öyle diyor. Galatasaray da o parayı yatırmadığı için Mert Hakan e, Fener'e gitmiş. Galatasaray o parayı o dönemde vaat ettiği parayı yatıramazdı. Çünkü biliyorsunuz ligler uzadı. <coughs> Galatasaray'ın vaat ettiği dönemde, yani o tarih vaat ettiği tarihte ligler bitmiş oluyordu. Ama pandemi nedeniyle ligler uzayınca Galatasaray'ın vaat ettiği tarih maçların oynandığı sürenin içerisine girdi. Dolayısıyla Galatasaray o tarihte o parayı vermiş olsaydı Sivasspor'un faal futbolcusuna, oynattığı futbolcusuna para vermiş durumunda olacaktı. Ve o zaman Galatasaray başka bir yerden bunların kucağına oturmuş olacaktı. Galatasaray'a oradan vuracaklardı. Anlatabiliyor muyum? Galatasaray haklı olarak futbolcuya dedi ki bak ligler devam ediyor, bitsin paranı vereceğiz. Ama futbolcuyu ayarttıkları için gitmişler, dediğim gibi ligler devam ederken Kayseri'de soyunma odasında adama forma giydirdiler, Fenerbahçe formasını. E, bu işlerde uzmanlar tabii. E, federasyon limitleri ilk başta açıkladığı zaman ne dedi? Şu kadar harcama. Bunlar isyan ettiler. Biz bu kadar parayla şeyi alamayız, elimizdeki futbolcuların maaşlarını ödeyemeyiz dediler. Ama federasyon gerçek buydu. Bunun üzerine biz dediler ne federasyon takarız, ne limit takarız, ne onu takarız, ne bunu ipleriz, ne de şunu dikleriz dediler. Dediklerini yaptılar mı? Al işte hala o günden bugüne al, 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 al. Efendim birilerini satmışlar. Ya nereye satıyorsun? Kime satıyorsun? He? Adamlar işte İtalyanlar söylüyor. Biz diyor onu aldık, bunu aldık. Bedava gelen iki tane futbolcuyu niye kaçıralım? Kimseye para vermedik diyorlar yani. Yani bunların transferlerinin hepsi usulsüz. Hepsinin altında eğer Türkiye'de bir federasyon olsa soruşturma açar, hepsini iptal eder. Anlatabiliyor muyum? Bir ara işin başında, ta başında federasyon başkanı Nihat Özdemir böyle bir cesaretlendi falan, dikleyecek, diklenecek gibi oldu. Ona birileri de bir yerlerden herhalde talimat, otur lan oturduğun yerde çıkarma sesini dedi. O günden sonra o Nihat denen arkadaş sus pus oldu, kayboldu ortadan. Ses soluk çıkmıyor. Şu Fenerbahçe'nin yaptığı transferleri Fenerbahçe'nin şartları dahilinde Galatasaray yapmış olsaydı arkadaşlar, Galatasaray'ın çoktan şimdiye kadar bütün puanları silinir, ikinci lige düşürürlerdi. Ama Fenerbahçe'ye bunu yapamıyorlar. Her türlü usulsüzlük, yolsuzluk, transferde kurallara aykırılık ortada mevcut. Ha medyadan kimse de yazamıyor. O diyor ki bana, bana reklam gelmez diyor. Öbürü diyor ki şuradan tokat yerim diyor. Öbür yönetici diyor ki benim bilmem ne holdingle iş ortaklığım var. Öbürü benim şundan bilmem neyim var diyor. Hiç kimse sesini çıkaramıyor ki buna Galatasaray'ın başkanı, yöneticileri de dahil. Onlar da seslerini çıkaramıyorlar. Arkadaşlar teslim olmuşlar şeye. Ha öbür taraftan şimdi Göksel'e, Göksel tabii adam dediğim gibi adam parayı seviyor. Para neredeyse, güç neredeyse o da orada olur. Ve en sonunda açıklama yapıyor. Diyor ki bana diyor talimat gelirse diyor veririm Fenerbahçe'ye oyuncuyu diyor.
E zaten <coughs> pardon arkadaşlar, talimat gelirse ne anlama geliyor? E biliyorsunuz ne anlama geldiğini. Bunu benim artık açık açık söylememe gerek yok. Mesut Özil'in ya şu Mesut Özil'in transfer şekli, transfer edilmiş olması tamamen bir skandal. Adam e, Arsenal'dan yılda on sekiz milyon pound para alırken nasıl olur da üç yıllığına toplam dokuz milyon euroya Fenerbahçe'ye gelir. Efendim beş yüz bin euroya imza, imza parası olarak beş yüz elli bin euro alır. Siz bunu yediniz mi? Hiçbirimiz yedik mi? Yemedik. Efendim işte Acun varmış, Macun varmış, o varmış. Mehmet Ali Akpınar mıdır? Neyse şey e, hastaneci var ya, hastaneci varmış. Onlar karşılamış, bunlar karşılamış. Oradan gelmiş, buradan gelmiş. Tam o transferin öncesinde işte Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı Mesut'u çok sevdiği için işte görüşmüşler, o kolaylık sağladı diyorlar. Ama Mesut'a verdikleri imza parasının gerçek anlamda on milyon euro olduğu söyleniyor arkadaşlar. on milyon euro. Daha neler? Ha tamam. Diyeceksiniz ki işi kalıbına kılıfına uydurmuşlar. Minareyi çalan kılıfına hazırla. Bana ne? Ben işin orasında değilim. Ben tekrar İrfan Can transferine geleceğim. Şimdi İrfan Can'a da yazık kardeşim. Sen bu adamı Galatasaray'a gitmek için kendini hazırlamış. Öyle ya da böyle. Tamam şey oynuyor. Aldığı talimat gereği şey başkanı, Başakşehir başkanı oynuyor. Oynayacak tabii Göksel Gümüşdağ. Yok şu kadar isterim, bu kadar isterim. E, aynen dediğim gibi, daha önceki sohbette dediğim gibi önce Fenerbahçe birilerini devreye sokacak, verdirmeyecek, fiyatı yükseltecek. Olmadı kendi bu işin içine girecek. Nitekim kendi işin içine alacak mı, almayacak. Efendim ben şunu, elinde ıskarta çok. Bir sürü oyuncu var. Şunu vereyim, bunu vereyim. İşte bakın daha önce söylüyorum arkadaşlar. Vedat Muriç, Deniz Türüç, Hakan bilmem ne. Bunların transferlerin hepsi Galatasaray'a geliyordu. Araya girdiler. Bilmem ne yaptılar. Nerede şimdi Deniz Türüç? Başakşehir'de kiralık oynuyor. Vedat Muriç nerede? İtalya'da sürünüyor. Hakan Mert dedikleri oyuncu on dakika ya oynuyor ya oynamıyor. Dolgu. Dolgu maddesi olarak kullanılıyor. Şimdi İrfan Can. İrfan Can gelse Fener'e ne olur? Gelmese ne olur? Çocuğun hayatı kayacak. Ha, verecekler. Git git diyecekler. Git derlerse gidecek. Başka yolu yok yani. Mecbur gidecek. İşte giydirecekler formayı. Ben çocukluğumda da zaten Fener'dim muhabbeti yapılacak. Koçero, Koçeli muhabbet, şey, muradına ermiş olacak. Galatasaray'ın bir transferine daha engel olmuş olacak. Onlar parayı alacaklar. Ha ne kadar alırlar onu da bilemiyoruz ya. Şimdi Galatasaray'a işte on milyon, on beş milyon yok işte şunu alırız, bunu alırız fiyat çekenler göreceksiniz. Fenerbahçe'den bir iki tane ıskarta futbolcu alır. iki üç milyon da para alırlar. Vedat Muriç olayında olduğu gibi noktayı koyarlar. Şimdi bu, bu noktalara gelinmiş durumdayız. Ve arkadaşlar biz burada ne yapacağız ya? Nereye varacağız? Bir yere varabilir miyiz? Varamayız tabii. Tam bir komedi sergileniyor. Bir rezalet sergileniyor. Ve Fenerbahçe her türlü centilmenlik kurallarını zorlayarak, ayaklar altına alarak, ki bunu Galatasaray'a karşı yapıyor. E şunun şunda haklı tabii. Diyor ki Diğer kulüpleri ben diyor hap gibi yutarım. Ama Galatasaray işin içinde olursa diyor şampiyonluğu alamam. Galatasaray alır elimden diyor. Mesut'u almış, onu almış, bunu almış. Mesut'tan ne olur? Mesut bir halı saha topçusu kıvamında şu anda. Şu anda diyorum. Kötü futbolcu mu? Hayır, yetenekli. Üst düzey takımlarda oynadı mı? Oynadı. Ama Galatasaray üst düzey takımlarda oynayan kimleri gördü abi? Drogba'lardan, Sneijder'lerden daha gerilere gitmiyorum. Dünya Kupası. Dünya Kupası'nı Taffarel de kaldırdı. Podolski de kaldırdı. Galatasaray formalarını giydiler. Hiçbir itirazım yok. Bir takım tartışmalara da girmem. Dediğim gibi Mesut kötü futbolcu değil, iyi futbolcu. Bir zaman onun başarılarıyla Real Madrid'de orada burada sevindik. Attığı gollere de sevindik. Gittiği yerde de Allah Mesut bahtiyar etsin diyelim. Bizi ilgilendirmez. Ama Mesut üzerinden bir takım algılar oluşturularak, kurallar hiçe sayılarak, abidik gubidik numaralar çekilerek bir yere varılmaz arkadaşlar. Bunu yapmak doğru düzgün bir hadise değil. Bu ülkede federasyon herkesin federasyonudur. Bir kulübün federasyonu ya da iki kulübün federasyonu değil. Bugün şunu net bir şekilde görüyoruz ki Beşiktaş'la Fenerbahçe kafa kafaya vermişler. Yukarılara çıktılar. Fenerbahçe Beşiktaş'ı diyor ben hap gibi yutarım. O kolay diyor. Ona yakında aşağı ederler. Çünkü hakemlerle geliyor. Şu son maçta gördünüz Beşiktaş'ın halini arkadaşlar. Özellikle Göztepe maçında verilmeyen bir penaltı, en az çıkmayan iki tane üç tane kırmızı kart. Onların hepsinin çok daha hafifinde Galatasaraylılar kırmızı görüyor. Yazıktır, günahtır ya. Bu kadar haksızlık olmaz. Bu kadar taraf olmaz. Ha benim isyanım ne biliyor musunuz? Benim isyanım şu Galatasaraylı başkan ve olmayan başkan ve yöneticilere. Ya bunlar haklarınızı yiyor. Bunları tek tek gösterin, bağırın, çağırın. Kardeşim susmayın değil mi? Susmayın. Galatasaray'ın hakkını korumak transfer yapmak kadar önemlidir. Yedirmeyin Galatasaray'ın hakkını diyoruz. Sesleri çıkmıyor abi. Uzatmışlar giyotine boyunlarını. İşte abidik gubidik böyle e, yürümeye çalışıyorlar. Yazıktır. Ondan sonra da Koçali çıkıyor. Meydanı boş bulmuş. Ama Galatasaray ve Fatih Terim korkusu yüzünden kimyası tam bozulduğu için iyice saçmalıyor. İşte yanında o küfürbaz haydolar, yardakçılar, onlar, bunlar, bir takım iblisler, şeytanlar, şunlar, bunlar el ele vermişler. Abi olan neye olacak biliyor musunuz? Yine söylüyorum. O İrfan Can'a olacak. Çocuk genç, yetenekli bir çocuk. Galatasaray'a gelse işte Tayland'ı, Oğulcan, Molcan falan beraber Türk futboluna büyük katkı verebilecekleri bir ortam olacak. Bakın yaz aylarında milli maçlar var, o var, bu var ama yok. Kimsenin bunu düşündüğü, iplediği yok abi. Gidecek oraya on dakika beş dakika oynadı, oynamadı. Seneye de artık bir yerlere kiralık olarak oradan oraya, oradan oraya gider yani. Ya yapacak bir şey yok abi. Şimdi bu tabloyu görüp buna ses çıkarmayanlara yazıklar olsun. Utanın ya. Utanın. Yazar geçiniyorsunuz, yorumcu geçiniyorsunuz. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir kansızlık? Nasıl bir dangalaklık ya?
Diyecek bir şey yok. Böyle böyle rekabet, <laughs> ben bu kadarını artık pes diyorum yani. Bazıları bakıyorum işi köpürttüler köpürttüler. Galatasaray'a geldi, şu oldu bu oldu. Şimdi diyor ki Galatasaray alamıyor kardeşim, işte Fenerbahçe basacak parayı alacak. Ağızlarından salyalar akıyor bazı itlerin. Bazı itler, bunlar yazar, bunlar gazeteci geçiniyor, bunlar yorumcu geçiniyor. Bunlar işte benim gibi programlar yapıp böyle abone sayılarını beşe ona katladılar Galatasaraylılar sayesinde. Ve ceplerine cukka girecek şimdi bunların. Biz şurada on sekiz bini zor görüyoruz. Adamlar bir anda elli binleri, kırk binleri, yüz binlere doğru gidiyorlar. Oh be, Yağma Hasan'ın böreği, yalan dolan üçkağıtçılık. Ha, hak yemişler, bilmem ne olmuş. Bunların umurunda değil yani. Yalan dolan. Efendim Fenerbahçe parayı veriyormuş, Galatasaray veremiyormuş. Hadi lan oradan, hadi oradan. Kesin sesinizi dangalaklar. Utanmanız yok, sıkılmanız yok. Adamız diye geziyorsunuz bu toplumda ya. Adamız diye geziyorsunuz. Televizyonda bunlar çıkıyorlar, program yapıyorlar. Ve bu itlerin çoğunu Galatasaraylı taraftarlar kimin ne halt olduğunu da biliyor zaten. Biliyorlar arkadaşlar, biliyorlar. Kusura bakmayın böyle söylediğim için ama maalesef gerçek bu ya. Çakal ya bunlar, çakal. Adam olun lan, adam olun biraz. Ortada bir sürü yanlışlık var. Şu Fenerbahçe'nin yaptığı transferleri, çevirdiği dolapların onda birini Galatasaray yapsa anasını ağlatırsınız Galatasaray'ın. Pozisyonlar. En son Beşiktaş maçında o penaltılar, çıkmayan kırmızı kartlar, kelli felli yazar geçinen, yorumcu getiren zortlaklar, çakar çakmazlar, bilmem tek kelime yok abi. Tek kelime yok. Utanmadan, sıkılmadan efendim Galatasaray Gazi şeyde Malatya'da hakemle kazandı. on pozisyon önce bir faul olmuş da Galatasaray kalesinin önündeki o faulü vermemiş de hakem. Devamında o olmuş, bu olmuş, Galatasaray gol etmiş. Ya yazıklar olsun ya. Alayınıza yazıklar olsun. Ama buna karşı susan Galatasaray yönetimine, Galatasaray başkanına da bir şey demiyorum ama bırak. Bıraktım abi, bıraktım. Bıraktım. İşte onlara meydanı siz böyle boş bırakırsanız onlar da gelirler, elinizdeki futbolcuların fiyatını artırırlar. Yeter lan, herkesi artırdın. Vedat Muriç'ine girdin, işte Deniz Türüç'üne girdin, bilmem o Hakan Mert'ine girdin, Cart'ına, Curt'una. Ya Onyekuru'ya bile maydanoz oldular ya. Ona bile salça oldular ya. Ya size ne? Size ne? Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Diyecek hiçbir şey yok. Ama asıl yazıklar olsun arkadaşlar Galatasaray başkan ve yönetimine söylüyorum. Ama Fatih Terim korkusu, Galatasaray korkusu da malum kişinin kimyasını, dengesini, her şeyini allak bullak etmiş. Bu kadar sağa sola hani böyle dengesizce saldırmalarının nedeni raydan tamamen çıkmış olduklarını gösterir. Alsınlar. Ben olsam bırakırım kardeşim, bırakırım. Alın, alın İrfan Can'ı da alın, onu da alın, bunu da alın. Kimi istiyorsanız alın kardeşim yani.
Kimi istiyorsanız alın ya. Yazıklar olsun demekten başka bir şey gelmiyor yani içimden. Arkadaşlar burada noktayı koyuyoruz. Bu sohbet de böyle bitti. Ama bu konunun devamında bir bitsin bakalım. Nereye verecekler? Kime verecekler? Başakşehir Başkanı diyor ya, malum iki kişiden diyor bana talimat geldiği zaman onun dediklerini yaparım diyor. Bakalım onlar kimi işaret edecekler ve ona göre e, İrfan Can nereye gidecek bir gitsin. Mesut hadisesini biliyorsunuz zaten ne şekilde cereyan etti. Hepsini tek tek yine konuşuruz arkadaşlar. Bizi çok ilgilendiren bir şey yok. Ben sadece gerçekleri sizlerle paylaşıyorum. Paylaştığım gerçeklerin de hemen hemen tamamına yakınını siz zaten biliyorsunuz. Yalan yok, dolan yok. Kendi menfaatimiz için insanların duygularıyla oynamak yok. Onların hakkını yemek yok. Vaziyet ortada arkadaşlar. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.